Herkese merhabalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Tümler yayının dokuzuncu sınıf yeni sisteme göre hazırlanmış yaprak testlerini çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü testimizdeyiz. Kimya Hayattır üç konu başlığımız. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz. Yasemin Hanım mesleğini tanıtırken Fen Edebiyat Fakültesi'nin kimya bölümünden dört yıllık lisans eğitimi aldım. Çalışma ortamım genellikle laboratuvarlar, temizlik malzemeleri, petrol ve ürünleri, plastik, gıda, kozmetik, ilaç, boya gibi pek çok alanda çalışabilirim şeklinde arkadaşlar tanıtıyor. Buna göre Yasemin Hanım'ın mesleği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın zaten Fen Edebiyat Fakültesi'nin dört yıllık bölümünden mezunsa ve laboratuvarlarda çalışıyorsa arkadaşlar doğrudan doğruya aklımıza gelmesi gereken nedir bizim? Kimyagerdir diyoruz mesleği için. İkinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri kimya alanında eğitim gören bireylerin çalışabileceği alanlardandır? Bakın kimya alanında çalışan insanların birçok yapabileceği iş var. Bunlar gıda ve içecek endüstrisi olabilir. Sağlık ve biyoteknoloji de arkadaşlar aynı şekilde olabilir. Kimya ile ilgili malzeme ve nanoteknoloji bu da olabilir arkadaşlar. Malzeme biliyorsunuz yeni üretilecek olan ürünlerin daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz diyelim üretilme süreçleri. Nanoteknolojide özellikle ileri teknoloji ürünleri, ancak burada arkadaşlar karbon nanotüpler kullanılıyor. Bu da yine doğrudan doğruya organik kimya yani kimya ile ilgili alanlar. Bunların üçü de kimyacıların çalışabileceği alanları ifade ediyor. Üçüncü sorumuz der ki yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvarda uymamız gereken kurallardandır diyor. Bakalım arkadaşlar. Asitler seyreltilirken su içerisinde yavaşça asit ilave edilmelidir. Arkadaşlar bu doğru. Asidin üzerine su ilave etmek çok tehlikeli. Suyun içerisine yavaşça asit ilave etmek gerekiyor. İkincisi, laboratuvar çalışmalarında açık ayakkabı giyilmeli. Tehlikeli deneylerde koruma gözlüğü, gözlüğü kullanılmalıdır. Pardon, giyilmemeli. Tabii ki ben de birden şaşırdım. Yanlış mı okudum diye yanlış okumuşum. Açık ayakkabı giyilmemeli arkadaşlar. Çünkü ayağınıza bir asit vesaire dökülebilir. Mutlaka önlük de giymeniz gerekiyor. Ve vücudunuzu mutlaka koruma altına almanız gerekiyor. İkincisi de doğru o zaman. Sıvılar pipet ile aktarılırken dikkatli bir şekilde ağızla çekilmeli. Asla arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Çok tehlikeli. Çok zehirli maddelerle çünkü çalışabilirsiniz. Yüzük, bilezik gibi metal takılar deneye başlamadan önce çıkarılmalıdır diyor arkadaşlar. Aynen öyle. Bunlar deneylerde arkadaşlar dediğimiz gibi iletkenliklerinden dolayı çok tehlikeli durumlarda oluşturabiliyorlar. Bundan dolayı bu takıları kesinlikle çıkarmamız, laboratuvara götürmememiz gerekiyor. Deney sonrası oluşan sıvı atıklar çevreye sıçratmadan dikkatlice lavaboya dökülmeli demiş. Hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle bir şey yok. Bunları lavaboya dökerseniz çevreye zarar vermiş olursunuz. Bunların kesinlikle farklı şekillerde, değil mi? Diğer atıklardan farklı olarak, organik atıklardan farklı olarak ne yapılması gerekiyor? Atılması, bertaraf edilmesi gerekiyor.
Dördüncü sorumuz kimyasal sistemlerin özelliklerini ve davranışlarını, tepkimelerin nasıl meydana geldiğini ve kimyasal olaylar sırasındaki enerji dönüşümlerini inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Tabii ki bu fiziko kimya. Bakın enerji dönüşümü deyince bizim aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Fiziko kimya, enerji, kimya ile fiziğin ortak alanı. Beşinci soru. Canlı organizmalar tarafından ihtiyaç duyulan aşağıdaki element ve bileşiklerin insan sağlığına etkilerinden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada aslında şöyle bir seçenekler okuduğumuz zaman arkadaşlar cevap çok net şekilde önümüze geliyor. Kalsiyum kemiklerin ana bileşeni. Evet, su vücut sıcaklığının düzenlenmesi ve derinin nemlenmesi böbreklerin çalışmasının önemli. Kesinlikle bunu da biliyoruz. Kurşun insan sağlığına çok yararlı metallerden biridir diyor arkadaşlar. Bu kesinlikle yanlış. Kurşun bir ağır metaldir. Ağır metal olduğu için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bizim kesinlikle ve kesinlikle kurşunu vücudumuzdan uzak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Altıncı soru. Laboratuvar malzemesi ve adları verilmiş. Görseldeki laboratuvar cam malzemeleriyle adlarının eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın yukarıda altı böyle koni şeklinde olan bu cam malzemenin adı arkadaşlar Erlenmeyer diye geçiyor. Bakın burada bir musluk var. İnce uzun bir cam tüp. Altında musluk. Bunların da arkadaşlar adları büret diye geçiyor. Burada bakın dikkat edin. Çok uzun boynu olan cam kaplar var. Bunlar daha ziyade çözeltilerin hazırlanması ve saklanmasında kullanılıyor. Bunlara biz balon joje diyoruz. O zaman sırayla ne olması gerekiyor? B, A, C, B, A, C. Cevabımız A seçeneği. Yedinci sorumuzda kimya laboratuvarlarında kullanılan temel malzemeler için demiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Saat camı az miktardaki katıları ısıtma ve kurutma işlemlerinde kullanılır. Aynen öyle arkadaşlar. Erlenmeyer saf sıvı ve çözeltilerin hacminin ölçülmesinde kullanılır. Arkadaşlar sıvıların hacminin ölçülmesinde Erlenmeyer çok fazla tercih edilmiyor. Genellikle dereceli silindir değil mi? Saf sıvıların ve çözeltinin hacmini ölçmekte kullanılıyor. Beher glass çözeltilerin hazırlanması ve maddelerin karıştırılmasında kullanılır. Bu da doğru arkadaşlar. En yaygın malzemelerden bir tanesi beher glass. Hani şöyle bardağa benziyor. Değil mi? Bir tarafında sıvının akması için böyle genellikle bir çıkıntı oluyor. Bu maddelere diyoruz biz. Hemen sekizinci sorumuz. Aşağıdaki deney malzemelerinden hangisinin görseli verilmemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Saat camı demiş arkadaşlar. Saat camı gördüğünüz gibi bakın burada verilmiş. Kroze şöyle fincan şeklinde, sapsız arkadaşlar fincan şeklinde. Mezür dedi arkadaşlar. Bakın şuradaki dereceli silindir. O da var. Sacağı da görüyorsunuz arkadaşlar yine burada var. Burada ne yok? Balon joje arkadaşlar verilmemiş.
Hemen devam edelim. Yandaki temel uyarı işaretiyle ilgili demiş arkadaşlar. Bakalım, İnsan sağlığına kısa veya uzun dönemli hasarlar verebilir anlamına geliyor arkadaşlar. Kesinlikle doğru. Değil mi? Sağlık etkisi buradaki işaret. Çevresine radyasyon yayar ve canlı dokularda kalıcı hasarlara sebep olabilir. Arkadaşlar bakın, radyasyon gördüğünüz gibi burada bu radyasyon yayar değil, sağlık üzerinde çok ciddi etkiler olabilir demek. Kanser riski taşır. Aynen öyle arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç diyoruz. Hemen onuncu sorumuz. Kimyasal maddeler birbirine gelişigüzel karıştırılmamalıdır. Arkadaşlar uyulması gereken kurallardan biri midir bu? Aynen öyle. Kimyasal yapıları benzeyen farklı maddeler için aynı spatül veya pipet kullanılmalıdır demiş. Arkadaşlar değil. Her madde için farklı bir spatül kullanmak gerekiyor ki deneylerdeki ölçüm doğru olabilsin. Uçucu ve yanabilen maddeler açık aleve yakın tutulmamalıdır. Kesinlikle arkadaşlar bu da yine doğru bir ifade. Cevabımız C seçeneği. Son sorumuz, kimyasal maddelerin etkilerinde bulunan sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretlerine risk piktogramları denir. Etiketlerinde bulunan, özür dilerim yanlış okudum. Aşağıdaki uyarı işaretleri ve adlarından hangisi hatalı verilmiştir? Sağlık etkisi doğru arkadaşlar. Gaz doğru. Bu yanıcı değil arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Yakıcı olması gerekiyor. C. Korozif, aşındırıcı, bu da doğru. Radyoaktif maddeler de yine doğru. Diğer testimizde, diğer videomuzda arkadaşlar atom teorileriyle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.